Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde İlayda Alkaş'ı, yirmi iki, öldüren bir süre dini nikahla birlikte yaşadığı Cemal Alpaslan, otuz, beş ay sonra Şırnak'ta yakalandı. Olay, on beş Temmuz akşam saatlerinde Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesi Şehitlik Mahallesi ellinci Sokak'ta meydana geldi. İlayda Alkaş, bir arkadaşının doğum günü kutlamasından çıktıktan sonra ailesiyle birlikte evine gittiği sırada, dini nikahla birlikte yaşayıp bir süre önce ayrıldığı Cemal Alpaslan'ın silahlı saldırısına uğradı. Açılan ateş sonucu ağır yaralanan Alkaş kanlar içinde yere yığılırken, şüpheli ise kaçtı. Hastaneye kaldırılan İlayda Alkaş, kurtarılamadı. Alkaş'ın cenazesi, otopsi işlemlerinin ardından yakınlarına teslim edilerek toprağa verildi. Polis, cinayetin ardından kaçan şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı. Diyarbakır üçüncü Sulh Ceza Hakimliği tarafından kasten öldürme suçundan hakkında yakalama kararı çıkarılan Cemal Alpaslan'ın Şırnak'ta olduğu belirlendi. Şırnak İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, Alpaslan'ı Silopi ilçesinde yakaladı. Gözaltına alınan şüphelinin olay yeri olan Diyarbakır'a sevk edileceği öğrenildi.